Gözetleme terasını temizleyen kadın bir tuhaflık sezdi. Arkasında duran eski tablodaki figür sanki yer değiştirmişti. Oysa kadının yüzü hatırladığı kadarıyla sağa dönük dururdu. Şimdi ise sola bakıyordu. Tablonun kendi kendine kıpırdaması pek akla yatkın değildi. Muhtemelen gördüğü şey bir yanılgıydı. Kathy'nin odasında da benzer eski bir tablo asılıydı. Elinde bir makas ve tarak tutan ürpertici bir figürü duvardan indirmeye çalıştı ama başaramadı. Sanki bir resim değil, canlı bir bedendi. Gece uykuya daldığında yanında makas şakırtısını andıran bir ses duyuldu ve Kathy'nin saçları ansızın kesildi. Ertesi sabah uyandığında saçlarının yarısının gitmiş olduğunu gördü. Pırıl pırıl saçları paramparça edilmişti. Kathy bunun yaramaz kız kardeşinin işi olduğuna inandı. Sinirle onu yataktan sürükleyip tam vuracakken Annie yetişip ayırdı. Kathy kız kardeşinin gece uykusunda saçlarını kestiğini iddia ediyordu. Ama kız kardeşi masumdu. Gece boyunca hiçbir şey yapmamıştı. Annie küçük kızını tanısa da ne kadar açıklasa inandıramadı. Sonunda Kathy'den özür dilemesini istedi. Ertesi gece hemen beyaz bir bez parçası bulup tabloyu kapattı. Uykuya geçer geçmez o tanıdık makas sesi yine kulağının dibinde tıkladı. Beyaz bezin ardından bir el süzüldü. Yavaşça Kathy'nin saçlarını biçti. Katie uyandığı anda el geri çekilip bezin arkasında yok oldu. Saçlarının yeniden kısaldığını elleyince aklı yine kız kardeşine gitti. Ama gece zifir karanlıkken onun odaya girip çıkması mantıksızdı. Peki ya odada başka biri mi vardı? Tam bunu düşünürken tabloyu örten bez kımıldadı. Sanki biri oradan çıkacak gibiydi. Kathy'nin çığlıklarını duyan ailesi odaya koştu. Katie titreyerek yatağın üzerindeki tabloyu işaret ediyor. Arkasında birinin durduğunu söylüyordu. Ailesi buna inanmakta güçlük çekti. Fakat Katie saçlarının daha da kısaldığını gösterince kuşku ciddiyete dönüştü. Kathy'yi sakinleştirmek için adam tabloyu yerinden sökmek istedi. Fakat ne kadar denese de kıpırdatamadı. Sanki duvara çivilenmişti. Sonunda adamla Nick bütün güçlerini vererek tabloyu zorla sökebildi. Herkes bunun son olduğunu sandı. Fakat asıl tuhaflıklar yeni başlıyordu. O gece Annie yatakta yatarken evin içinde koşturan ayak sesleri duydu. Önce uyumayan küçük kızlarından şüphelendi ama yataktan kalkıp kontrol ettiğinde bir çocuğun tabloya doğru atlayıp kaybolduğunu gördü ve bu çocuk tek başına değildi. Eğer miras kalan bir evin duvarlarında geçmişin korkunç izlerini ve uğursuz ritüellerini keşfetmek isterseniz The Painted bu keşfi sunuyor.